Ablamın dişleri telliyken resmi nerede Matmazel? Lütfen onları da görelim hadi.
Geliyorum şimdi.
Nereye?
Sıkıldı işte bak ben sana dedim.
Hayır hayır geliyorum.
Ne oluyor?
Ya otur dolaşma kadının peşinde.
Bana bir şey mi söyleyeceksin Cemile?
Aslında... Evet ama...
Söyle.
Bihter Hanım'la bir şey konuşacağım. Bülent lütfen.
Benden gizli mi?
Ne oldu Cemile, bir problem mi var?
Ee, bunu size verecektim.
Ne bu?
Firdevs Hanım'ın küpesi.
Hmm.
Yani onun herhalde. Aramamızı söylemişti bize.
Bakayım. Güzel küpe.
Nerede buldun?
Aslında ben bulmadım. Beşir bulmuş.
Ha, sağ olsun.
Ama bulalı çok oldu. Saklamış. Ben sakladığı yerde buldum. Onun getirip vermesini bekledim ama vermedi.
Beşir çaldı mı diyorsun yani? Öyle şey yapmaz. Abla!
Bülent dur!
Evet Behlül.
Amca konuşmamız lazım.
Yalan söylüyorsun, yalan.
Ne oluyor?
Bilmem.
Behlül! Behlül koş!
Sen ne dediğinin farkında mısın?
Bir saniye Nihal, heyecanlanma. Ne olduğunu anlarız şimdi.
Ağzından çıkanı kulağın duysun. Beşir öyle bir şey yapmaz.
Belki ben yanlış anladım.
Anlamadan dinlemeden suçlama o zaman.
Nihal, ne oluyor?
Cemile saçmalıyor. Güya Beşir Firdevs Hanım'ın elmas küpesini çalmış.
Söylesene Beşir, yalan desene.
Beşir?
Evet, bahçede buldum. Ben aldım. E, sakladım çünkü Firdevs Hanım'a verecektim. Bahşiş almak için.
Keşke hemen verseydin de böyle yanlış anlaşılmalar olmasaydı. Aşk olsun Cemile. Çok ayıptı yaptığın.
Bu küpe çok değerli eski elmas bir küpe. Ama hiçbir şey bu evdeki huzurdan önemli, değerli değil. Belli ki bir yanlış anlaşılma olmuş. Bu anlamsız şey yüzünden hiç kimse birbirini üzmesin. Anlaşıldı mı Cemile? Hiç kimse üzülmesin. Anlaşıldı mı Beşir?
Yalancı elmas mıydı?
Hayır, gerçekti.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil taklım.
Pardon Behlül, sen benimle bir şey konuşacaktın.
Yok. O kadar da önemli değildi.
Peki.
Ee, ben yemeğe kadar odamdayım.
Tamam. Ben şu Cemile ile bir konuşayım.
Evet baba, lütfen konuş. Niye böyle bir şey yaptı anlayamadım.
Şimdi üstüne gitme istersen. Biraz dinlenelim, sonra konuşursun.
Tamam, tabii.
Çocuklar, hadi şu albümleri kaldıralım beraber.
Ben gördüğümü söyledim. Öyle bakma. Küpeyi sen sakladın.
Küpeyi kimin sakladığını bir tek kişi çok iyi biliyor. İnsan bir tek kendine yalan söyleyemez Cemile.
Ne oldu, neredesin bir saattir?
Geldim.
Bak bakayım bana. Beşir'in de surat bir karış. Bir şey mi oldu yoksa? Ha?
Yok bir şey anne ya. Üf.
Üf.
Oo Behlül Bey. Hmm, bütün evi kokutmuşsunuz yine. <laughs>
Bizim sizin gibi karizmamız yok efendim. Böyle takviyelere ihtiyacımız var. Ne yapalım?
Dalgacı.
Yengecim, siz de çok güzelsiniz.
Teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar.
Heh, nihayet.
İyi akşamlar.
Oraya.
Taklım.
İkiniz de çok şıksınız.
Teşekkürler.
Beraber ilk akşam yemeğimiz.
Her yemeği sayacak mıyız böyle? İlk kahvaltı, ilk yemek. Şaka yaptım.
Evet.
Kolyen ne güzel.
Beğendin mi? Çok zevkli bir bey tarafından hediye edildi.
Sen mi aldın? Gerçekten güzel.
Beğendiğinize sevindim. Ee, çok çabuk karar veremedim. Zira yardım aldım.
Amcacığım zaten karar vermiştin.
Benim niye haberim olmadı? Behlül'ün bile fikri sorulmuş. Keşke böyle önemli bir hediyede bana da danışılsaydı.
Haklısın, benim hatam.
Ee, Nihal'cim tesadüfen oldu. İnan ki tesadüfen yanındaydım amcamın.
Bir dahaki sefere sen seçersin. Ne var?
Ama ne?
Afiyet olsun.
Teşekkürler Şayeste Hanım. Elinize sağlık.
Cemile nerede?
Biraz rahatsız. Erken yattı bu gece.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Pardon. Ben bir Beşir'e bakıp geleceğim. O da öğleden sonra hiç görünmedi.
Yemek yiyoruz Nihal.
Geliyorum baba. Lütfen.
Amca, seyahate çıkmayacak mısınız?
Balayına.
Sizin okullar başladıktan sonra gideceğiz bir yerlere. Siz evdeyken biz de evde olalım istedik.
Hı, çok iyi.
Nihal, ne işin var senin aşağıda? Sofradan kalktın, bak babanı sinirlendirdin.
Tamam, çıkacağım şimdi yukarı. Bir Beşir'e bakayım ama. Neredesin sen?
Buradayım.
Ders mi çalışıyorsun? Aferin.
Bana bak, niye suratın asık senin hala? Ya Cemile'ye kızdım biliyorum ama ben de kızdım. Çok haklısın.
Tamam, boş ver.
Kimse inanmadı senin o küpeyi sakladığına. Bir de bahşiş almak için sakladım demez mi? Hmm, şapşalım benim.
Yapma lütfen.
Ya Cemile'yi anladık da bana niye kızgınsın? Cemile miydi, duydu mu?
Hadi yemekte değil misiniz siz?
Şu işin doğrusunu anlatmadan şuradan şuraya gitmem.
Nihal lütfen ama. Ders çalışıyorum.
Yüzün değişmeden gitmiyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.